Volkan. Hajradinovic, onun pası Trezeguet geldi. Çalımı attı. Trezeguet dönme çabasında bıraktı. Perisan'ı bıraktı Koita. Koita son anda Ertuğrul. Trezeguet aradan bıraktı Hajradinovic. Şimdi orta Ertuğrul. Milosevic. Milosevic çalımlarla gidiyor. Skubic, Volkan. Volkan önünü açtı. Volkan sert duruyor. Scuffet. Volkan vurdu. Volkan. Volkan Skubic'e gönderdi. Skubic kontrol. Skubic son anda Scuffet. Dönen top bir kez daha Scuffet. Ardından üçüncü pozisyon ve gol. Ömer Ali Şahiner. Scuffet'in çabaları, kurtarışları. Son noktayı Ömer Ali Şahiner koydu ceza sahası içinde. Karim Hafez gitti. Orta yaptı ceza sahasına Ertuğrul. İşte Ertuğrul bu şekilde uzanmıştı. Top Peritsa'ya gelmeden Tarkan hareketli. Trezeguet yaptı ortayı, kaleye doğru Ertuğrul. Hajradinovic yaptı ortayı. Koita. Savunma arkasına Koita'ya. Koita dokundu. Koita. Koita kaybetti topu. Haris Hajradinovic orta. Ben Yusef kafa. Gol! Ben Yusef yine attı. Bu haftayı da boş geçmedi. Yatabare. Yatabare. Çok şık hareketler. Mustafa Yatabare. Önünde savunma. Koita. Koita. Kendi gitti Koita. Koita çalımlarla gitti. Koita direkten döndü. Direkten döndü top. Koita. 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 Tobias Heinz aldı. Heinz son anda müdahale. Ned Skubic Tobias Heinz'ın önünde. Trezeguet. Kaleye doğru gönderdi. Son anda Ertuğrul. Ceza sahası atak devam ediyor. Heinz savunma. Volkan Heinz'ın önünde bu kez. Az önce Skubic gelmişti. Bu kez de Volkan. İşte Ertuğrul'un kurtarışı. Haftanın açılışında kazanan yok. Kasımpaşa bir, Atiker Konyaspor bir.